Kıymetli mali müşavirlerimiz, bu videoyla sizlere iş hayatınızda giderek daha büyük önem kazanan e-dönüşüm hizmetlerinin hem sizler hem de mükellefleriniz tarafından tüm bileşenleriyle kullanılmasını amaçlayan ve sizlerin hiçbir ücret ödemeden mükelleflerinize bu hizmetleri sunmanızı sağlayacak kıymetli mali müşavirlerimiz programını tanıtmak istiyoruz. Öncelikle diyoruz ki E D M ile e-dönüşüm konforunu yaşayın ve kazanın. İşte ayrıcalıklarınız. E-serbest meslek makbuzu gönderimleriniz ve on yıl saklanması ömür boyu ücretsiz. Tüm mükelleflerinizin e-fatura ve arşiv faturalarının tek panelde tek şifreyle yönetimi ücretsiz. Tüm e-fatura ve arşiv faturalarının resmi muhasebe programınıza aktarımı ücretsiz. G İ P İnteraktif Vergi Dairesi'nden düzenlenen arşiv faturaların E D M'den düzenlenmesi ücretsiz. Üstelik bu arşiv faturalar içinde anında P D F mail gönderimi, on yıl erişimli saklanması, resmi muhasebenize aktarımı tamamı ücretsiz. E-faturada E D M'ye geçecek mükelleflerinize iki bin yirmi bir e-defter ve on yıl saklama hizmeti ücretsiz. E D M'nin elçi programına kaydolun, her yeni mükellefiniz için sizin hesabınıza beş yüz kontör ücretsiz. İhtiyacınız için kullanın ya da mükelleflerinize transfer edin. Yani aslında diyoruz ki, mükelleflerin e-belge hizmetlerine ait tüm işlemlerini E D M ailesi olarak biz yaparken, siz kıymetli mali müşavirlerimize bu konforu yaşayarak kazanmak kalır. E D M ile işiniz de içiniz de rahat.